Multidofun'da yarışma zamanı. Çikolatalı yiyecekler gerçek yemeklere karşı. Hangisi daha havalı? Bunu daha sonra öğreneceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Ay, bu iğrenç kokunun nereden geldiğini merak ediyorum. Bunun hepsi küflü peynirin suçu olduğunu ortaya çıktı. Evet, bu sefer ikimiz de şanssızız. Yine de garip olsa da benimki neredeyse hiç kokuyor. Tabii ya, ama benimki dayanılmaz kokuyor. Hayır, bu kokuya kesinlikle dayanamam. Ağzımı hemen kapatmalıyım. Ya ben? Ben de böyle istiyorum. Ayrıca bu peyniri yemek zorundayım. Sana kesinlikle vermeyeceğim. Çünkü ben boğulurum. Her neyse, kendine bir mandal bul. Neden sana bunları sağlamalıyım ki? Ben kendi çikolatalı peynirimi istiyorum. Çok güzel kokuyor. Müthiş. Çok lezzetli. Ben de denemek istiyorum. Bak önümde ne kadar korkunç bir koku var. Acı bana. Tabii ben her zaman seninle paylaşmaya hazırım. Hey, arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Sana gerçekten lezzetli peynir vereceğimi mi düşündün? Çikolata mı? Tabii ki hayır. Onunla kendi başa çıkabilirim. Ağlamayı kes. Kokulu yemeğini bitirsen iyi olur. Kahretsin, onu yersem kusacağımı düşünüyorum. Ama yine de denemek zorundayım. Iy, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Ona bir daha asla dokunmayacağım. Hayır, kurallar böyle. Peyniri herkes yemeli. Çok iğrenç olsa bile. Ama nasıl? Aa, bir şey buldum. Ama yardıma ihtiyacım var. Umarım bu şurup olayı düzeltir. En azından peynirin kokusunu o kadar hissetmiyorum. Nasıl gidiyor? Lezzetli mi? Afiyet olsun bu arada. Dalga mı geçiyorsun? Al o zaman. Al sana. Nasıl gidiyor şimdi? Çok lezzetli umarım. Vay canına, ne kadar havalı bu gerçek bir oyuncak ev. Çocukluğumdan beri bunu hayal etmiştim. Bende de bir ev var. Gerçi oyuncak evine benzemiyor. Tabii ya, çünkü o çikolatadan yapılmış. Yani oynamayacağım ama çok lezzetli bir yemek yiyeceğim. Ben aç değilim. Midemi doldurmaktansa eğlenmeyi tercih ederim.
Yeah! Awesome!
Benim de çok ilginç bir fikrim var.
Hello.
Ama harika bir fikir galiba. Bu çikolata sarayında yaşamayı çok isterdim. Ama bunun için daha küçük olmak gerekiyor.
Bingo!
Lütfen sihirli bir şey alabilir miyim?
What's the matter with you?
Lütfen. Harika. Çok teşekkürler. Şimdi hayalimi gerçekleştirebilirim. Acaba gerçekten çalışıyor mu?
Okay. What?
Vay canına. Böyle iksirlerin var olduğunu bile bilmiyordum. Hemen bu güzel eve taşınmalıyım. Organlarımın küçüldüğünü hissediyorum. Vay canına. Masamızda bir çeşit sihir oluyor. Gerçek sihir. Artık çikolata dünyasındayım. Ama sen değil. Haha. Şimdi çikolata yatağında uyuyabilirim. Ama neden uyuyayım ki? Ben onu yerim. Buradaki her şey çok lezzetli. Ama bu örtü benim için yeterli değil. Daha fazlasını istiyorum. Örneğin bu büyük ayna benim için mükemmel olur. Burası benim cennetim.
Yummy.
Küçük kalmayı bu kadar çok isteyeceğimi asla düşünemezdim.
Cool!
Bundan daha güzel bir şey başıma gelmemişti. Rujları, tarakları ve içerideki her şeyi yiyebilirim.
Yummy.
Sanırım peri masalı sona eriyor.
What? Oh no!
Hoşça kal çikolatalı evim. Ne kadar kötüsün sen. Neden evimi kırdın? Bilerek yapmadım ki. Yalan söyleme, bunu bilerek yaptığını biliyorum. Haha, bu manzara tüm acıları telafi ediyor. Hatta benim evimi bile. Çok komik bir babam var. Sanki tam burada tuvalete gittin. Ne? Nasıl yani? Peki neden bana hiçbir şey söylemedin? Bir şeyler yapmalıyım. Umarım orada harika bir şey var. O zaman bakalım. Aa, bunlar gözler. Neyse, sakin. Önce kimin olduklarını kontrol edelim.
Büyütülecek bir şey yok. Onlar yenilebilir. Gerçekten mi? Vay canına. Ayrıca benimki çikolatadan. Bu ne kadar havalı. Ben de o kadar çok çikolata isterim. Çok fazla çikolata var ve hepsi benim. İnanılmaz. Belki de ben de deneyebilirim. Hayır, kendinde olanı ye. Tamam ya, benimki de lezzetli. Jelibon gözlere bayılırım. Ama çikolata da isterim. Sanırım çikolatalı gözünü nasıl alacağımı biliyorum. Bir yolu var. Çok kolay. Hepsi bu. Şimdi bütün çikolata benim. Haklıydı. Bu çok lezzetli. Jess, merhaba. İşte ben geldim. Bana bir şey söylemek ister misin? Ama benim sana bazı sorularım var. Neden çikolatamı yiyorsun? Vay canına, ne kadar iyi yaptım. Jess'ten de kurtuldum. Çikolatayı da geri aldım. Aferin bana. Vay canına, yeni klavye. Onunla oyun oynayabilirim. Harika. Tek yaptığında oyun oynamak. Benim de klavyem var ama çikolatalı. İşte bu gerçekten harika. Geriye kalan tek şey ne kadar lezzetli olduğunu öğrenmek. Gerçekten benziyor. Çok heyecanlıyım. Çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Hepsini yutmak istiyorum.
Yummy.
Şanslıyım. Tamam. Ben de yine klavyemi denemeliyim. YouTube'da bir şeye bakabilirim. Tabii ki bu multido olacak. En havalı meydan okuma kanalı. Onlara hayranım. Ve şimdi biraz oynama zamanı. Klavyenin ne için olduğunu unutmayalım yani. Vay canına, oynuyor musun? Hadi sağdan işte böyle. Evet, al bakalım. Aferin. Oyun oynamanın eğlence olduğunu düşünmemiştim. Belki sen benim oynamama izin verirsin. Ama sadece bana çikolatayı verirsen. Çikolata mı? Tamam. O zaman al, oyna. Evet, aferin sana. Biliyorum, senden öğrendim. Al bakalım.
Kıpırdama, önce ben açacağım. Bununla ne yapacağım? Neden bir tanecik? Belki de yenilebilir. Hayır. Of ya, hiç yenilebilir değil. Ne iğrenç bir şey. Afiyet olsun. Acaba bende ne var? Vay canına. Ben de Jess'ten çok daha şanslıyım. Ayakkabım daha güzel. Hatta daha da lezzetli. Ne olmuş yani? Hiçbir şey. Sadece onu yiyebilirim ama sen hayır. Madem o kadar lezzetli, ben de denesem. Biz arkadaşız. Hayır. Lütfen, yalvarıyorum. Hayır, hayır, hayır. En azından bir şeker. Topuğunu ısırsam. Lütfen bir yalasam. Ne olur. Hayır. Öyle mi? O zaman ayakkabına veda et. Hayır. Neden? Çok lezzetliydi. Açgözlülüğe gerek yoktu. O bir parça çikolata bile benim. Süper. Ayakkabın gerçekten iyiymiş. Her şeyi mahvettin. Diyor. Pekala Jess, hadi bizi neyin beklediğini öğrenelim. Şuna bak, bu bir kedicik. Evet, sadece bir kedi değil. Çikolatalı galiba. Evet, ben haklıyım. Bu bir çikolata kedisi. Süper. Vay canına, ne kadar güzel. Onun ismini Bebek koyacağım. Ne güzel, ben de onu okşamak istiyorum. Daha neler, benim kedim. Pekala, bana çikolatalı kedisi bile yeter. Bebek de yemek istiyor. Sanırım süt istiyor. Şuna bakar mısınız, ne kadar sevimli. Tatlış ya. Sanırım ben de senin sütünü ne yapacağımı biliyorum. Bebeğin süt içtiyse şimdi benim kedim de istiyor. Sanırım sütü sevdi. Ben de sütlü çikolataya hayır demem. Bunu çok seviyorum. Ne kadar havalı. Senin kedin sevimli, benimki de leziz. Her şey adil. Doğru söylüyorsun.
Şimdi de çikolatadan süt içebilirim. Bak bu eğlenceli. Ne kadar havalı. Ve süt çikolataya dönüştü ve çikolata sütlü oldu. Mükemmel bir ikili. Ben de lezzetli bir şeyle istiyorum. Sanırım bir fikrim var. Bakın. Minicik prens oldu. Hayır, kral. Havalı. Hayır, hiç değil. Yemekle ne ilgisi var? En kısa zamanda hangi lezzeti bizi beklediğini öğrenelim. Bu kesinlikle harika bir şey olacak. Aa, bu hiç hoş değil. Bu biber.
Uh-oh. Oh no!
Evet, önce sen yiyeceksin. Neden ya? Sen önce. Hayır sen.
Move it.
Yeter artık.
P.U.
Of ya, neden ben? Umarım düşündüğüm kadar acı değildir. Ne kadar lezzetli. Çikolatalı. Ve hiç de acı değil. Vay canına, ne kadar şanslıyım. Vay canına, bu gerçekten çok havalı. Evet öyle, hepsini yemek istiyorum. Ve bunu olabildiğince çabuk yapmalıyım.
Oh! Yeah!
Şoktayım resmen. Uzun zamandır böyle leziz bir şey yemedim. Harika.
Wow!
Seni kıskanıyorum. Çok şanslısın. Teşekkürler. Ama sen?
Good!
Evet, hiç şansım yok. Bunların çikolatalı biber olduğunu sanmıyorum. Daha çok gerçeğe benziyor. Ama umut var. Bu düşündüğüm kadar kötü değil. Belki de hiç acı değiller. Ne? Peki nasıl? Hiç acı değil mi?
Oh my God!
Ne? Ya bu sadece korkunç.
No!
Ben biberlerin acı olduğunu söylemiştim. Yardım et. Yapamıyorum artık. Sadece bir şey içmen gerekiyor. Hadi acele et. Herhangi bir sıvıya ihtiyacım var. Herhangi mi?
Uh-oh.
Ne? Kim? Ah!
Fire.
Görünüşe göre uzayda bir yerde buluşmaya hazırsın. Dikkatli ol.
Aman tanrım. Gerçekten uzaydayım. Ve sanırım şimdi düşeceğim. Benim üstüme değil. Hayır, bana değil, bana değil. Pardon, başka bir yere nişan almıştım.
Oh my God!
Boş ver, kendi suçum. Hayır, önce ben açmak istiyorum. Peki bir ayakkabı neyime benim? Onunla ne yapmalıyım? Belki de yenilebilir. Ay, hayır. Hiç yenilebilir değil. Nasıl, güzel mi? Gerçek deri. Acaba bende ne var? Vay canına, bence sen çok daha şanslıyım. Ayakkabım daha güzel. Hatta daha leziz. Ne olmuş yani? Hiçbir şey. Sadece onu yiyebilirim. Madem o kadar lezzetli, ben de deneyebilir miyim? Hayır. En azından bir şeker. Topuklarını ısırırım bari. Lütfen. Hayır, git işte. Öyle mi? O zaman ayakkabına veda et. Hayır, neden? Ne yapıyorsun? O çok güzeldi. Açgözlülüğüne gerek yoktu. O bir parça çikolata bile kaldı bana. Süper. Ayakkabın gerçekten iyiymiş. Bu sefer kapakların altına ne olduğunu merak ediyorum. Bunu görüyor musun? Bunlar iPhone'lar. Onlar yeni. Ne kadar havalı. Evet, haklısın. Uzun zamandır kendime yeni bir iPhone istiyordum. Ve sonunda nihayet bana geldi. Acayip. Neden hiçbir şey işe yaramıyor? Parmağımda kahverengi bir şey kaldı. Bu ne? Bu bir çikolata. Şimdi açıyorum. Merak ediyorum. Vay canına. Aynen öyle, vay canına. Hemen birkaç yeni havalı selfie yapmak istiyorum. Ben de seninle istiyorum. Sana ihtiyacım yok. Öyle mi? O zaman sanırım senden nasıl intikam alacağımı biliyorum. Böyle bir palyaçodan kesinlikle korkacaksın. Aa, kimsin sen? Sakın beni yeme. Sanırım işe yaradı. Bunu neden yaptın? Yeni iPhone'um kırıldı ve hepsi senin yüzünden.
Arkadaşına açgözlülük nasıl yapılır bileceksin. Biliyor musun ne var? Benim güzel bir fikrim var. Hadi sana iPhone'umu versem, sen de bana çikolata versen. Olur mu? Tamam, ver. Onun nasıl olduğunu bilmediğini iyi bir şey. Bakalım nasılmış? Ne? Neden kırılmış? Hiçbir şey bilmiyorum, çikolata yiyorum. Çikolatam. O yüzden onu bana verdin. Of, neredeyse her şeyi yedin. Nasıl da utanmıyorsun? Belki de bu çikolata teli her şeyi tekrar yapmaya yardımcı olabilir. Sadece onu elektriğe bağlamalıyım. Ne olacak acaba? Vay canına, bu gerçek yeni iyi duruma. Ne kadar havalı. iPhone'u yiyebilirim. Sihirli şarj. Onun durumunu düşünmeyebilirim. Her zaman yeni iPhone'a dönüşecek. Süper. Bütün bunlar tel sayesinde. Nereye gidiyor acaba? Sanırım bu şarj ve iPhone'un kendisi kadar çikolatalı. Yani aynı lezzetli. Ah, neredeyse iPhone'umu sonuna kadar bitiriyordum. Şarj etmemiz gerekiyor. Garip, neden tekrar büyümüyor? İlginç. Belki şarj cihazına bir şey oldu. Ben bir şey bilmiyorum. Sadece kabloları yedim. Ve cihazı da. Çok güzeldi ama. Sen onu yedin. Ben de iPhone'suz kaldım. Nasıl da güzeldi ama. Sonsuzdu. Umarım orada harika bir şeyler var. O zaman bakalım. Aa, bunlar gözler. Tamam, bir dur. Önce kimin olduklarını kontrol edelim. Ya büyütecek bir şey yok. Onlar yenilebilir. Gerçekten mi? Vay canına. Ben de çikolatalı. Bu ne kadar havalı.
Ben de o kadar çikolata isterim. Çok fazla çikolata var ve hepsi benim. Aa. Çok mutluyum. Evet ya, benimki de güzel. Jelibon gözlere bayılırım. Ama ben de çikolata isterim. Sanırım çikolata gözü nasıl olacağını biliyorum. Bir yolu var. Hepsi bu. Şimdi bütün çikolata benim. Haklıydı, bu çok leziz. Jess, merhaba. Ben geldim. Bana bir şey söylemek ister misin? Ama benim sana bazı sorularım var. Neden çikolatamı yiyorsun? Vay canına.